Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Tiktikle mi? Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 serimizin devamını getiriyoruz. Sevmişsiniz. Yani daha yeni yüklememe rağmen 4 görüntülenme oldu. İyi bir şey bu. Evet. Her neyse 3. geceden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, kaydımız devam ediyor. Hiçbir şey problem değil. Ve başladık mı? Ses geldi. Ve başladık, evet. Üçüncü gece her şey sorun olmaya başlayacak arkadaşlar. Seni dinlemek istemiyorum. Evet, radar map'ini kullanıyoruz. Yani kameradayken her yere bakabiliriz. Bu gerçekten çok işimize yarayan. Old Bonnie hareket etti. Tamam, hiç problem değil. Fox geldi. Evet, Foxy geldiği zaman her şey boka sarar. <laughs> Seni lanet olası tilki. Biraz şunu sarar. Oo, Chica yanda. Kötü. Evet, FNAF başladı arkadaşlar. Saat 1 mi? Kamera, kamera, kamera. Oo, Bonnie de geldi ama böyle işin içine edeyim. Açılsana lane. Saat 2 iyi oldu. Evet, hızlı gece kullanıyoruz. Bu sayede çabucak geçiyoruz arkadaşlar. Ama bu lanet şey neden açılmıyor? Heh, nihayet. 2 dakika şöyle bakacağım hemen. Aa, sıçtık. Maske! Bomboş. Garip. Old Bonnie ile Old Chica sağda soldalar. Foxy yine geri dönmüş. Old Freddy nerede hiçbir fikrim yok. Ananı sikeyim. Şu an yanında şerefsiz oldu şerefsiz. Yani ikisi de yanımda. Kamerayı açtığım anda ikisinden biri gelecek yani. Bir süre açmayalım. Bir süre sadece Foxy'ye ışık tutak. Tamam, aç. Hızlıca sar. Evet, Old Chica. Maske maske maske. Hehehe. Seni kameradan görüyorum lanet olası. Gittin mi lan? Gitti sanırım. Aynen gitmiş.
Foxy, Moxie, Coxy, Sexy. Evet, o sonuncusunu duymadık diyelim. Foxy, Moxie koydum size, hadi bakayım yürü gidin şimdi. Foxy ışıktan sinir ama. O ses neydi lan? Foxy lütfen dirip gittiğini söylüyor. Abi saat 5 hadi ya. Eren Kemeç'i çok ihmal ettik, eve gitmiş, evet. Çok güzel. Evet şu an ananı babanı öldük mü? Lütfen ölmediğimizi söyle lütfen bak. Sanırım ölmedik. Evet ölmemişiz. Abi saat niye 6 olmuyor? Heh oldu. FNAF'çılar bu sesi duymaya bayılır arkadaşlar. Ve yeniden minigame. Minigame'leri hiç sevmiyorum. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Ne haber Bonnie? Ne haber Chica? Golden Freddy? Yine It's me yazdı. Dördüncü gece. Ananı babanı. Arkadaşlar ya, hile kullanmama rağmen bu kadar zor yani FNAF. Seni dinlemeyeceğim. Hemen Eren Kemeç'e gel. Hemen hemen. Zamanımız çok kısıtlı. Come on bir, come on bir. Lütfen saat 2'ye kadar hiç kimse gelmesin. Oho saat 2 dedik. Tamam onun açılması biraz uzun sürer zaten. Biz biraz daha kalak. Balon Boy direkt hareket etmiş. Balon Boy Allah seni top etsin lan. Oha müzik kutusu sesi geldi. Duydunuz mu? Tamam biraz sarak. Mangle hareket etmiş. Ya bu Foxy'nin tasarımını çok garip yapıyorlar. Yani tam Puppet vs yani Puppet'la Foxy maskenin ardını görebiliyor. Bu bizi işimizi zorlaştırıyor ama yani Puppet'ta müzik kutusunu yapmamız gerekirken Foxy'de sadece ışık tutmamız biraz kolay olmuş. Oh Mangle. Maske tak kanka.
Bak biraz maske takın, Mangle hemen kanar. Mangle saf. Evet, 2 dakika sonra öleceğiz Mangle'dan. Tamam, kimse yok şu an. Çok güzel. Mangle. Oha, Mangle ışınlandı lan. Evet, Balloon Boy giderek yaklaşıyor. Old Bonnie de giderek yaklaşıyor. Ortada Fox var. Oo, ortada Old Bonnie var. Şu an Balloon Boy'un gelmesi çok kötü olur. Zaten saat 3. Hadi geçeriz ya. Geçeriz değil mi? Lütfen ya. Abi hızlı gece hilesi kullanmama rağmen geceler bitmiyor ya. Maske takak biraz ya. Old Bonnie bir gitsin. Hey, ben Freddy'yim, yürü git. Freddy sana emrediyor. Freddy'nin emretme gücü var değil mi lan? Abi hala burada ya. Old Bonnie bir git. Allah aşkına git lan. Lütfen gittim de. Abi hala gitmemiş ya. Şu an Balloon Boy biraz yakında. Foxy'ye ışık tutup aynı zamanda Old Bonnie'den kaçmak ve yanda Eren Kemeç doluyor. Kankacıklar çok kusuruma bakın, Eren Kemeç'e bakmak zorundayım. Abi. Oha. Oyun bug'a girdi lan sandım. O odada 4 tane animatronik aynı anda oldu arkadaşlar. Oyunun bug'a gireceğini sandım ama öyle bir şey olmadı. 4. gecedeyiz. Keşke şuraya Unlimited Forward değil de şey koysalardı. Ölümsüzlük hilesi. Bir Custom Night yapak arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. 9 dakika olmuş daha ya. Bir kere Mangle şirin değil. Öyle kafadan atmayın. Double Trouble. Wow. Foxy. Night for Misfits. Bunu oynayabiliriz galiba. Yok. Şimdi Foxy Foxy. Mangle'la Foxy. Ladies Night. Freddy's Circus. Foxy Freddy mi lan? <laughs> Cupcake Challenge. Hepsi 5. Yok. Fazbear Fever. Sonsuza kadar Fazbear'lar. Sanırım. Hepsi 10. Golden Freddy hepsi 20. Bunu tamamlayana helal olsun. Ama ben tabii ki de böyle bir şey yapmayacağım.
Şöyle bir challenge oluşturacağız arkadaşlar. Nasıl bir challenge biliyor musunuz? Golden Freddy fulle kanka. Sonracığıma Bonnie 10 yap. Yok, Bonnie 5 yap. Chica'yı 10 yap. Foxy'yi dur lan. Foxy 1 yap. Foxy'yi fazla kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. BB 20. Mangle'da 15. Evet. 7. gece. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz başladı. Hile var mı lan? Lütfen hile kullanılır olsun. Evet, hile kullanılır. Oo, Mangle'la Balloon Boy direkt girdi bize. Ortada Old Bonnie var. Tamam kanka, maskeyi tak. Balloon Boy hayvan gibi geliyor yalnız. Yürüme sesi geldi. İnşallah Old Bonnie gitmiştir. Havalandırma sesi duyuyorum. Ulan Foxy 1 yaptık yine de geliyor namussuz ya. Namussuz. Keşke Puppet'ı da ayarlayabilseydik ya. Puppet'ı da ayarlasak güzel olurdu. Oo. Ananı sikeyim, öldük. Öldük ya, öldük ya. Zaten Puppet'ın sesini duymuşsunuzdur yani. Ondan ölmesek Puppet'tan ölecektik. Ve game over. Gerçekten iyi oynadık. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmanızı gerçekten çok istiyorum. Çünkü yorumlar böyle beni ileriye taşıyacak adımlardır benim için. Sizin böyle şu kötü olmuş şunu düzelt dediğiniz zaman ben onu düzeltirim ve bu şekilde mükemmel olabiliriz. Her neyse, zaten kimse izlemiyor ki kanalımı. Kimse izlemiyor kanalımı ya. Yani izliyorsunuz 10, 11, 12, 13 görüntülenme falan oluyoruz ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olsanız çok güzel olacak. Her neyse. Hoşçakalın. Bye bye. Bir de hep böyle kapatıyoruz, haberiniz olsun.